Merhaba, benim adım Buket. Fatih İlkokulu'ndayım. üç B sınıfındayım. dokuz yaşındayım. Hoşlandığım şeyler resim yapmak, bisiklet sürmek ve ders çalışmak ve kitap okumak.
Ben İpek, Fatih İlkokulu üç B sınıfında okuyorum. Ee, hoşlandığım şeyler kitap okumak, ders çalışmak, bisiklet sürmek, oyun oynamak.
Merhaba, benim adım Hüseyin. Mersin ili Aydıncık ilçesinde yaşıyorum. Fatih İlkokulu'nda üçüncü sınıfta okuyorum. Öğretmenimi ve arkadaşlarımı çok seviyorum. Boş zamanlarda balık tutmaktan, bisiklete binmekten ve kitap okumaktan hoşlanıyorum. Benim bir de kardeşim var. Onunla zaman geçirmeyi de çok seviyorum.
Benim adım Ayaz. Ee, Fatih İlkokulu'na gidiyorum. üç B sınıfındayım. Bisiklet sürmeyi çok seviyorum.
Ben, ben Muhammed Said. Ee, Fatih İlkokulu'nda okuyorum. En sevdiğim, şey, en sevdiğim şeyler futbol oynamak, arkadaşımla vakit geçirmek.
Ben Mehmet Ali. Fatih İlkokulu'nda üç B sınıfında okuyorum. Ya, hoşlandığım şeyler bisiklet sürmek, ders çalışmak.
Ben Tayfunur. üç B sınıfında okuyorum. Fatih İlkokulu'ndayım. Hoşlandığım şeyler ders çalışmak, kitap okumak ve resim çizmek. dokuz yaşındayım.
Merhaba, ben Havanur o Havanur. dokuz yaşındayım. Fatih İlkokulu'nda üç B sınıfında okuyorum.
Merhaba, ben Hacer Esin. üç B sınıfında okuyorum. sekiz yaşındayım. Hoşlandığım dersler beden eğitimi ya da fen bilimleri.
Merhaba, ben Defne. Fatih İlkokulu'nda okuyorum. Hobilerim dans etmek, resim yapmak, kitap okumak ve e, resim yapmak.
Mer Merhaba, ben Bahar Zülal. dokuz yaşındayım. Hobilerim dans etmek, kitap okumak ve ödev yapmak. Fatih İlkokulu'nda okuyorum.
Merhaba, benim adım Asi Dil. dokuz yaşındayım. Fatih İlkokulu'na gidiyorum. Hobilerim resim çizmek, müzik dinlemek, şarkı söylemek. En sevdiğim ders matematik.
Selam, benim adım Buğlem. Fatih İlkokulu'nda üç B sınıfına gidiyorum. dokuz yaşındayım. Müzik dinlemek beni rahatlatıyor. En sevdiğim ders matematik. Kitap okumak hayal gücümü genişletiyor. Belki bir dahaki sefere size şarkı söyleyebilirim. Görüşürüz.
Merhaba, ben Erdem. üç Fatih İlkokulu'nda okuyorum. üç B sınıfına gidiyorum. Arkadaşlarımı, öğretmenimi, derslerimi ve okulumu çok seviyorum.
Merhaba, ben Ömer Arda. Fatih İlkokulu'nda okuyorum. üç B sınıfına gidiyorum.
Merhaba, ben Mustafa Kayra. Fatih İlkokulu üç B sınıfında okuyorum. Hoşlandığım şeyler bisiklet sürmek, maç oynamak. En sevdiğim dersler ise fen bilimleri ve matematik.
Merhaba, ben Emre. Fatih İlkokulu'nun üçüncü. Üçüncü sınıfında okuyorum. Hoşlandığım şeyler ok- kitap, kitap okumak, ders yapmak ve oyun oynamak.
Selam, ben Talha. Fatih İlkokulu üç B sınıfında okuyorum. Hobilerim arasında bisiklet sürmek, kitap okumak, kartondan arabalar yapmak ve futbol oynamaktır. Sevdiğim ders matematiktir. Görüşmek üzere.